Bak bak adam çekiyor bak. Çekme çekme ya. Hemen baktığınız derler.
Çok mu döndü?
Bir deneyelim, olmazsa milletin durumuna bakalım.
Ya zaten şöyle içeriye girseydik olurdu da neyse şimdi atalım böyle birkaç tane daha gelsin. Ne
Evet. Balık tutmak için yengeçlerimiz.
Ama balık yok ortalıkta.
<laughs>
Her şey var.
Polisten kaçmaktan balık yakalayamadı zaten. Ama Sedat abi iyisin ya. İki tane yakaladı Sedat abi. Mehmet abi.
He canım.
Ne yapıyoruz?
Ne yakaladıklarını olacak şimdi daha
<laughs>
Dinleniyor.
İki tane yakaladı. Bakalım lan balıklarımıza.
şey çıkmadı daha piyasaya. Profesör Ordinarius profesör vardı.
Bak.
Şimdi başladı ama oho.
Evet. İki tane balığımız burada ama arkadaşlar. Gün ağarmadan geldik. Şafak sökmeden ama şimdilik pek işler yolunda gitmiyor. Balık yok herhalde ya.
İstavrit yapayım mı orada?
Kanalı çık dedin.
Balık yok abi.
Hadi ya belki 3-5 tane çıkar gelir.
Daha mı küçük oluyor buralarda?
İstavrit. Başka bir balık.
Başka bir balık. Daha kılçıklı değil mi istavrit?
He?
Kılçıklı.
Kılçıklı değil ya.
Değil mi?
Pulsuz mulsuz bir balık işte. Dün pulları temizlemedin mi?
Hmm.
Temizledim. Öyle pulu yok bunun istavrit.
Hmm.
Dün Nihat'la beraber temizledik.
Pul.
Sonra bir daha attık mangala.
Pulsuz.
Ha, götürdüm malı yani akşam.
Evet. Evet.
Güzel miydi balıklar Nihat?
Güzeldi abi. Elinize sağlık. Çıkacak mı şeyler Sedat abi?
Çıkacak tabii canım. Bir şeyler yakalayacağız ya.
Çıkacak değil mi daha? Olacak inşallah. Haydi bakalım.
Şunu diyorum şöyle bir deneyim şurada.
Manzara güzel. İzmir İnciraltı arkadaşlar bu bölge.
Şuna bağla. Şuna bir gel.
Şunu nasıl bağlayayım anasını? Böyle mi yapıp bağlayayım?
Evet.
İzmir İnciraltı.
Sana
Arasına bir tane şey koyalım.
şimdi taş olsa şuraya bir taş koyup da taşı sıksam. Ona baktım ama hiç öyle bir şeyimiz yok.
Burada her tarafta avlanmak serbest değil arkadaşlar. Sahil güvenlik zaman zaman balıkçı teknelerini kovalıyor. Biz de 2-3 defa kaçmak zorunda kaldık. Evet. Evet arkadaşlar, İzmir İnciraltı'ndaki balık tutma, balık avımız diyelim daha doğrusu devam ediyor.
Ama hiçbir şey yok.
Nasıl gidiyor Sedat abi?
Hiçbir şey yok ama işte.
Yok mu?
Hiçbir şey. Bugün
3 tane yakalayabildik arkadaşlar. 2 tane çupra yavrusu, bir tane istavrit. Onda üçünü de Sedat abi yakaladı. Bu arada Mehmet abiden tık yok. Benden tık yok.
Tıksız.
Balık var da biz mi yakalamadık desen abi. Yok arkadaşlar, balık gerçekten çok fazla vurmuyor. Hiç vurmuyor desek yeridir.
Baya bir tekne var denizde. Yani toplasak bir 30'a yakın vardır herhalde ama yok. Bu da bizim kısmetimize.
Karşıya kadar, kaçtı abi karşıya kadar.
Bir şey belli oldu onun.
Ya.
Sarı kuş.
Geliyor mu? Bak Sedat abi hala türkü söylemedi bize, farkında mısın?
Vallahi doğru söylüyorsun.
Balığı yakaladı.
Enişte hadi bakın bir tane öncülük yaptı. Ne söyleyeceğimi söyleyeyim ben. Öteki türlü aklıma gelmiyor.
Sen bulacaksın.
Şimdi
Nerelerde gezdiğini,
Ama işte
şafak sökmeden geldik arkadaşlar.
dağlarda mı gezdiğini anlatacağız.
Sedat abi dedi ki ilk balığı tutan türkü söyleyecek. 3 tane tuttu ama halen türkü yok piyasada.
türküyü çığıramıyoruz işte. Bir türlü eniş becerimiz yok enişte.
<laughs>
Enişte bir şey yaptı bir söyleyelim bari. Hadi. Şunun habere lafını duyacağız çünkü yoksa.
Gidene kadar. <laughs>
Bir başlangıcı yap bakalım ne? Ben şimdi aklıma gelmiyor benim öyle ya. Şimdi yok, daha dün annemizin kollarında söyleyeceğim şimdi.
Gelsin. Evet arkadaşlar, Sedat abi bir balık daha yakaladı. Çekiyor şu an balığı. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Biraz ya uzaktan geliyor diye ya da biraz kaba enişte bu. Fena parçaya benzemiyor ama
Ağırlaşıyor mu?
işte şimdi yaklaştı artık. Geliyor da fena parçaya da benzemiyor ama. Oo enişte, enişte kepçe, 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 kepçe.
Evet işte gözüktü. Hay maşallah. Getir abi. Hay maşallah.
Nerede?
İşte bu kadar. Ha.
Sen de enişte. O Nihat'ın oldu galiba değil mi? Abi dur bir dakika. Şu Nihat'ın oltayı alabilecek misin bunu?
Havlu vereyim mi abi? Dur. Nerede havlumuz?
Dur, dur, dur. Bir dakika dur.
Dur ben tutayım abi.
Şunu alıversene işte.
Karıştı abi.
Öyle mi gitti? Daha mı kötü oldu?
Ver abi. Tamam ben şunu tutayım, güzel.
Onlar geliyor abi.